Arkadaşlar merhaba. Boldi'nin revizyon ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videomuzda Boldi'yi yalıtıma hazırlamıştık. Şimdi tabana aracın içerisinden su, ısı ve ses yalıtımını yapacağız. Ayrıca orijinalini sipariş ettiğimiz bazı parçaların montajını gerçekleştireceğiz. Haydi başlayalım. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, süpürge gördüğünüz gibi süpürgeyi ve silme işlemini yaptım. Tozunu aldım. Astar daha iyi tutsun diye. Astara başlamadan önce de ön torpidoyu, göğüslüğü korumaya aldım. Ki hani uçuşan uçan şey parçaları, astar parçaları gelip e, siyah parçanın üstüne konmasın diye orayı astarladım. Vites topuzlarını falan korumaya aldım. Ayrıca şimdi komple astar atacağım için önce şu delikleri kapatmak istedim. Aracın kendi olan delikleri var burada. Komple bunları kapatmayı düşünüyorum. Şu alüminyum banttan atmak istedim. Önce attım. Attıktan sonra düşündüm ki altı astarsız kalacak. Bandı söküp önce deliklerin etrafına astar attım gördüğünüz gibi. Şimdi üstüne, astarın üstüne alüminyum bantı yapacağım. Ya aslında arabanın altına komple vitüsent bant gelecek. Yani bir tarafı ziftli, üstü alüminyum olan gibi komple içerisi alüminyum görünümü, yani şu şekilde bir görünüm olacak. Pütürlü, bunun pütürlüsü olacak. Ama daha hani garanti olsun istiyorum. Ne bileyim, bu delikler pek hoşuma gitmedi. Açık kalsın istemiyorum açıkçası. Yani tamamen güzel bir yalıtım olsun istiyorum. O yüzden astara başlamadan önce deliklerin etrafını bu şekilde atıp astar atıp üstüne bu şekilde bant yapacağım. Üstüne tekrar e, astar atacağım. Bunlarla ve hepsiyle beraber üstüne tekrar astar atıp o şekilde devam edeceğim. Artık fazla mı garantici oldum, ne oldum bilmiyorum ama bu şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum.
Ön tarafın astarını bitirdik. Tarafı tamam, şimdi arkaya geçeceğiz. Deponun üstünü e, kendi metali var buraya gelen. Ki hazır arkalara atarken astarı depo zarar görmesin ki üstüne falan basacağım. Kirlenmesin boşuna, temiz şu an. Burayı sabitledikten sonra şu iç taraflara, buraya, yani tümünde burası ne görünüyorsa hepsine astar atacağız. Arka bagajın olduğu yerlere, şu çamurluğun arka tarafları içlere, arka tarafı devam ediyoruz. Astarı bitirdik. Arabayı dışarı aldık. Biraz güneşe ki metal ısınsın. Ayrıca malzemeyi de dışarı koyduk ki güneşte birazcık ısınsın diye, yoksa soğukta tam anlamıyla yapışmaz diye. Malzememiz bu. Dışı alüminyum, pütürlü alüminyum. İçi kendinden yapışkanlı zift. Şu şekilde bandını kaldırıp yapıştıracağız. İçine ön, önden başlayıp arkaya doğru bu şekilde boydan her yere atacağız. Dediğim gibi ısıttık malzemeyi aracın metalinde. Şimdi başlıyoruz.
Dün yalıtımını bitirdik. Bu bütün selfleri kapladık komple arabanın içine. Ve şuradaki panzutları kaplamadan önce, çamurluk panzutlarını kaplamadan önce yenilerini aldık bunların. Bunları koymadan, altlarına ısı yalıtımlarını yapmadan önce şuraları boyamak istedim. Buraları biraz çünkü görünmez muhtemelen de ön kapının, yani ön kapı ve dışın rengiyle buranın renginin bir olmadığını fark ettim. Bu taraf daha sarı ve hani paslanan yerleri var, çizikleri var falan. Hazır dedim bu kadar sökülükken bunu da zımparalayayım, boyayayım, güzel olsun dedim. Maskemi yaptım. İşte zımparamızı yapacağız şimdi. Zımparadan sonra şu beyaz kısmı aşağıya kadar, kemerin olduğu yere kadar şöyle komple burayı boyayacağım karşılıklı. Bir de söktüm. Aldım onu dışarı ki daha rahat çalışayım diye. Yani bir selfie yaptım ama <laughs> artık ses yalıtım var. Sünger kaplayacağız. Onu yaparken daha rahat olur. Merhaba arkadaşlar. Ses yalıtım bantlarımız da geldi. Bunları aldık. İki parça var. Bir dokuz milim elimizde.
Yani işlemesi kolay olsun diye inceden aldık. Yani genişlik olarak ince aldık. Çok geniş almadık. Daha kolay her yere dönebilirim falan diye. Bir dokuz milimimiz var. Bir de altı milim var. İki parça yapmayı düşünüyorum. Bazı yerde üstüne yapıştıracağım altı milimi. Bazı yerde tek dokuz milim kullanacağım. Mesela bu çamurluk bakelitlerinin geldiği yere buraları kapatacağım. Buraları altı milimle kapatıyoruz. Hatta çamurluk içleri için şöyle kalıp şeklinde cam yünümüz var. Bu içleri de bu cam yünüyle doldurmayı düşünüyoruz. Mesela burayı şu an kapattık. Şu aradan bu boşluğa cam yününü yapıp sıra sıra yapıp devam edeceğiz bu şekilde. Kapatıp sokacağız yandan, kapatıp yandan sokacağız. Karşı tarafı da aynısını uygulayacağız. Arka bagaj kapağı için de bu şekilde içine yapabiliriz bunu. Komple içini artık ses yalıtımına geçtik. Devam ediyoruz.
Bunlar da yoktu. Gördüğünüz gibi arka çamurluk bakelitleri. Bu bakelitler birazcık kötüydü. Yeni olsun istedim. Zaten çok pahalı bir malzeme değil bunlar. Orijinalleri çok uygun, ladacılardan bakabilirsiniz. Bunları monteleyeceğim. Buralara gelen parçaları takacağız. Biliyorsunuz şuralarda bu boşluklar var. Bu boşluklara bir önceki videoda gördüğünüz gibi şeyleri, panzutları almıştık. Bunları yerine yerleştirdik panzutları. Panzutlar şu an hazır. İki de hoparlör aldık. Hoparlörleri, hoparlörlerimiz bunlar. Soundmax'ın beş yüz watt hoparlörlerini aldık. Yanları taktık. Hoparlörleri önce buraya konumlandırmayı düşünmüştük. Sonradan aklımıza şurası geldi. Bu parçanın, yandaki parçanın kendine monte etmiş olduk. Yani şu tarafı daha takmadık. Hazır içinde olan boşluğu şu şekilde içinde olan boşluğu kullanmış olduk. Belki de orijinalinde burada hoparlör var, bilmiyorum. Hiçbir şey yapmadan bu boşluğa hazır yerini kullandık. Ses yapmasın diye iyice sıkıştırdık. Altına şeylerini yaptık. Bu şekilde hoparlör yeri de hazır olmuş oldu. Bu tarafı takıp devam edeceğiz. Evet dostlar, Boldi'nin yalıtımını hep birlikte bitirmiş olduk. Artık Boldi'nin yalıtımlık bir işi kalmadı. Hoparlörlerine kadar her şeyini taktık. Hatta biz dün Boldi ile bir kampa da gittik. Şimdi sırada onları görelim.
Kampımız bu şekilde geçti. Gayet iyiydik. Boldi ile güzel vakitler geçirdik. Şimdi sırada bunlar var. Boldi'ye yeni hediyeler aldık. Bunlar geldi. Uzak yollardan geldi. Üçüncü videomuzda bu parçalarımıza hem kutu açılımı yapacağız hem de takımını gerçekleştireceğiz. Bakalım neler gelmiş. Görüşmek üzere.